Gittiğin gün saatin zembereği boşaldı sanki. Zaman akmayı unuttu, odalar buz kesti. Seninle dolup taşan bu evin her köşesi şimdi sadece senin yokluğunla nefes alıyor. Eşyalar bıraktığın gibi itiraz ediyorlar gidişine. Ceketin hala o askıda, bir gün giyecekmişsin gibi. Oysa ölüm en çok kalanlara bir yükmüş. Sırtımda senin anıların, kalbimde derin bir sızı. Sesini unutmaktan korkuyorum en çok. Gülüşünün o kendine has tınısını, bana bakarken kısılan gözlerinin ışığını. Zihin acımasız bir silgimiş meğer. Ben ise gece hafızamda seninle savaşım. Toprak senin üzerine serildi benim içime. Sen bir sonsuzluğa uyudun, ben uyanık kaldım. Yarım kalmış bir cümlenin en acı noktasındayız. Sen sustun, ben ise o cümleyi asla tamamlayamadım. Güle güle ruhumun öte yarısı. Gittiğin yerde çiçekler buralardan daha güzel olsun. Şimdilik sadece rüyalarda görüşmek üzere, toprağın hafif. Uykun huzurla dolsun.